Bir gidelim yatalım da. O. Ha bir de chest'te yanlış hatırlamıyorsam beş veya altı tane obsidyen var. Bunu nasıl aldım? Bir dakika hapşuracağım. Gelme. Ah, hapşuramıyorum. Neyse, bunları nasıl aldın diye soracaksınız. Bunları öldürünce bunların içinden obsidyen çıkıyor. Çıktı mı? Bakın iki tane obsidyen çıktı. Öldürmesi de zor değil de bunlar etrafı patlatıyor. Ona dikkat edin. Şöyle bakın. Hemen patlattı. Onun için iki obsidyenimiz daha oldu. Güzel oldu. Hoş oldu. Tatlı oldu. Tamam. Oh, köyün içi canavar dolu. Onları, o şurada kurt adam var. Onlar ölmüyor. Öldüremiyorum ben. Kaç kere denedim. İnşallah yatarsam sayar. Saydı. Oh be. Var ya korktum. Şimdi hemen şunlara dalacağım. Kurt adam da birazdan insana dönüşür. Aa, soktu. Neyse, espri yapacağım. Bir şey diyecektim. Kurt adam nerede lan? Onu bulursam döveceğim. Bak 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 bak. Vur lan bir de. Oha, meşaleye bak. Bu meşale nereden geldi? Bilmiyorum. Sanırım Builder öldü. Builder işini bitirdi mi? Neyse şunları koyayım da. Evi biraz büyük bir şey yapacağım çünkü e, bu Yogbox'ta chestler çok acayip çabuk doluyor. Buna kaç kez şahit oldum. Onun için şurayı falan geçmek istiyorum. Aklıma şimdi öyle bir şey geldi. Birazcık daha. Tamam, yeterli. Şimdi evimizi yapabiliriz. Ee, e, buraya kapı olacak. bir, iki, üç, dört.
Dur bir dakika. Ee, şimdi toplam kaç blok? bir, iki, bir, iki, üç, dört. dört şu an. beş. Şimdi bu taraftan kaç gittim? bir, iki, üç, dört, beş, altı gittim. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan da altı. altı, altı, on iki, on üç, on dört, on beş iyidir, tamam. Şimdi buradan da bir on beş gidelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı olsun. Şimdi buradan ıh, su içinde de ev yapmak ölüm. Hmm, biraz sanki arkaya doğru uzun oldu. Neyse, bir şey olmaz. Su içine yapmamız daha mantıklı olacak. Bak, ileride göreceksiniz. Aman tanrım diyeceksiniz. yirmi dakika oldu. İlk bölüm bitti. Hadi görüşürüz, bay bay. Şaka yaptım lan. Şurayı da kapattık mı böyle? <clears throat> Ah fuck. Oh fuck this shit. Vallahi burada kapa kapa bitmiyor. Aman tanrım. Lanet olsun. Suya niye ev yaptım ki? Fuck you Yogbox. Oh fuck this shit.
Oğlum ben niye konuşmuyorum lan? Yogbox'ta konuşasım gelmiyor. Şimdi anlatayım bir şeyler. Ne anlatayım? Köyümüzün geleceğini anlatayım. iki, üç, dört. Azallah. Ezan oldu. Köyümüzün geleceğini anlatayım. Ee, ilk evi anlatayım. Ev nasıl bir şey olacak? Şimdi ev böyle yapacağım. Ee, sağına ve soluna veya sadece sağına odalar açacağım. O odaları işte chest odası, fırın odası falan filan yapacağım. Ki işimiz kolay olsun. Yok ikinci kat çıkmak falan hiç uğraşamam. Direkt tek katlı ama odalı bir şekilde. Ama belki fikrim değişir de. Değişebilir. Burayı full cam yapmak istiyorum. Böyle suyu falan görelim. Güzel olur. Ama şuraya kapatacağım. Tam ortası var mı bu evin? Oh fuck this shit var. Hiç zannetmiyordum ha. Ağzına çaktım. Tamam. Ya da şuralara koyayım ya. Çikinleme olmasın. Senin lanet olası çikinleme herif. Götün sıkışmış. Ben ne anlatacaktım? Köyümüzün geleceğinden. Köyümüzün geleceği böyle normal bir köy. Ananı. Ha. Çok odun gitti ya.
Hah. Ee, bir dahaki bölümde yapacak fazla bir şey kalmıyor derken da aslında çok var da. Şöyle yapacak şeyler kalmıyor. Evlerle ilgili. Ee, biraz daha ev inşa edeceğiz. Biraz daha işçi yapacağız. Ondan sonra ise evleri iki level yapacağız. Yavaş yavaş. Gidelim. Şu şeyi de bir alalım. Aslında ikinci köprüyü de yapabilirim şuraya. Veya köprüyü büyütebilirim. Video dışında bakarız bir şeylere. Şimdi bu illerin işi bitti. Değil mi? Daha bitmedi mi lan? Dingil.
Not
I get to build it
Bitti.
good enough, eh?
again?
Şimdi sen bana ne ver? Sen bana bir şunu ver. Senin nasıl işin bitti? Gidelim de şunu bir yapalım artık. Chestleri mesleri yerleştiririz. Bölümü bitiririz. Şöyle. Ya şu taşıyor ya, ona çok pis gıcık oluyorum. Şevket bana e, FIFA World'u önerdi. Tamam. İndirdim böyle bir yirmi beş dakikada falan indi. Kurdum. Oyunu açtım, ilk baş güzel. Ha dedim, güzele benziyor. Sonra oynadım. Online lig falan var işte. Lanet olsun, niye önerdin bu oyunu bana? kırk level adamlar on sıfır on beş sıfır çakıyor lan bana. Lanet olsun Şevket, bana böyle oyunu önerme. Fuck you. Benim bir kere oynadığım bir oyun vardı. Online Love Life mıydı neydi? Böyle karakterini yaratıyorsun. Böyle barlarda marlarda gecelerde akıyorsun böyle. Oyunda şey yapma da var, tamam mı? Oynuyorum full, her gün onu yapıyordum böyle. <laughs> Bak yazın. Ha, oyun tam adını hatırlamıyorum ama online hayat yazınca ilk başta çıkıyordu. Görsellere gelin siz, görsellere. Ya. Yatalım, kapı mapı alalım, gelelim. Chest, chestleri video dışında aktarırım ben. Düzenlerim falan.
Yat. Şey alacağım, peaceful alıp yatacağım. Hiç kusura bakmayın. Gidip onlarla uğraşamayacağım şimdi. Zaten video sıkıcı geçti, full ev yapma falan. Şimdi bu chestleri ben orada yerleştireceğim. Evimizin camlarını falan döşeyelim. Bir de ne kapı yapalım. Tamam. Şimdi gidelim. Ya fuck you ördek. Oh fuck shit. <clears throat> Lan bu uçan at mı lan o? Bir dakika. Sen uçan at mısın kardeş? Değilsin. Oha, üç tane creeper. Patlama, patlama. Ağzına çekti, patlama. Senin ağzına çekti, sakın patlama. Tamam, patlatmadık. Şura orantısı oldu. Oh fuck this shit. Şimdi kapımızı koyuverelim. Oh, mis gibi ev. Şu camları falan yerleştireyim, videoyu kapatayım artık. Bizim de bir özel hayatımız var. İnşallah cam yeter. Büyük ihtimalle yetecek. Yetecek ulan. Olumsuz konuşmayın. Fuck you, olumsuz. Aslında ince cam yapabilirdim ama neyse. Fuck you. on iki tane kaldı elimde. Şu chestleri de şuralara koyup duruverem. Nereye koyup duruvereyim? Şöyle. Şöyle. Şunları şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Bunu da al, bunu da al, bunu da al. Şunu al. Tamam. Evet, bu bölümümüzün daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu bölüm biraz sıkıcı geçti. Öbür bölüm action yapacağız. Vereceğiz builder'a evleri, o inşa ede koyacak. Biz gideceğiz, kuleyi arayacağız. Şu village'i arayacağız falan. Görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.